Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemek Sepetinde zil çalmıyor ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bunun için Yemeksepeti Portakal'a giriş yapmanız lazım. Yemeksepeti Portakal'a giriş yaptıktan sonra, yani satıcı paneline giriş yaptıktan sonra zil sesi yönet bölümünden zil sesinizi açabilirsiniz. Eğer bununla ilgili bir sorun yaşıyorsanız Yemek Sepeti'nin müşteri hizmetleriyle görüşebilirsiniz. Müşteri hizmetleri numarasını sizlere hemen buradan aktaralım. Hakkında bölümüne geliyoruz Yemek Sepeti'nin. Bakın burada detaylı olarak Yemeksepeti ile ilgili tüm detaylar yer alıyor. Yemeksepeti iletişim bilgilerine bakalım. Bakın burada detaylı olarak yer alıyor. Yemek Sepeti'nin iletişim bilgileri, telefon numarası 0212 354 359 18 00 ile iletişime geçebilir ve Yemek Sepeti'nde zil çalmama problemimizle ilgili detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.